Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Market Sentiment, yani Risk On, Risk Off Environment'lar, yani risk açık ve risk kapalı ortamlar nedir? Bu ortamlarda hangi ürünlere girilmelidir? Bunu göreceğiz. Temel analiz serimizin bugün on beşinci videosundayız arkadaşlar. Bu konuyu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar Risk On, yani risk açık piyasa nedir? Bundan bahsedelim. Yani market ortamı, risk açık market ortamı nedir? Risk açık market ortamı arkadaşlar genellikle faiz indirimlerinin yapıldığı, piyasalara paranın saçıldığı ve bu çok olan paranın da riski daha yüksek olan ürünlere girdiği ortamdır diyebiliriz. Bunlar peki nedir? Hisseler, ondan sonra endeksler, U S yüz, Nasdaq yani S and P beş yüz gibi endeksler, enerji komoditeleri dediği petrol gibi ürünler, natgaz, petrol gibi ürünler, endüstri komoditesi gene metal ürünler, gördüğünüz gibi değerli madenler, emerging markets, acil durum ürünleri, currencies of emerging markets and commodities based markets, gene emtia marketleri. Bunlar ne olabilir arkadaşlar? Platin olabilir, platinyum olabilir. Ee, aynı şey zaten ikisi. Palladium olabilir. Kusura bakmayın yanlış söyledim. Peki risk off, yani risk kapalı baktığımız zaman burada neye yönelmemizi söylüyor? Cash, hazine tahvilleri, Amerikan doları, Japon yeni, İsviçre frangı ve değerli metaller, altın, gümüş gibi. Şimdi peki arkadaşlar ben size bunu niye anlatıyorum? Risk off, risk on environment'ı. İçinde bulunduğunuz duruma göre arkadaşlar, e, hedge yapabilmeniz gerekiyor. E, bu hedge nasıl yapılır? Bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Bu hedge'i nasıl yapabilirsiniz? Fakat şu an biraz daha detaylara girelim bu risk on, risk off environment konusunda. Videoları olabildiğince arkadaşlar basit, kısa tutuyorum anlamanız açısından ve, e, şunu da hatırlatmak istiyorum. Videolarda arkadaşlar izlenme oranı çok düşük. Yani ne demek istiyorum? on dakikalık bir videonun ortalama yüzde yirmi beşi, yani iki buçuk dakikası izleniyor. Yani bu yirmi dakikalık videoda da yüzde yine yirmi beş, beş dakikaya tekabül ediyor.
E, Eğer ki arkadaşlar öğrenmek istiyorsanız zaten burada bayağı anlaşılır basit anlattığımızı düşünüyorum. Olabildiğince. Herkesin anlayacağı şekilde. Kafa karıştırıcı terimler kullanmadan gayet güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin de faydanıza olacaktır. Bunu hatırlatmak istedim çünkü e, baktığımız zaman dediğim gibi istatistiklere YouTube'un bize verdiği videoların e, yüzde yirmi yüzde yirmi beşlik kesimi genel olarak izleniyor. Bundan dolayı biz sizin de başarılı olmanızı istiyoruz. Bundan dolayı videoları düzenli bir şekilde tam izlerseniz umarım faydanız olacaktır. Dediğim gibi zaten anlamadığınız bir şey olursa veya kafanıza takılırsa bize Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Telegram YouTube'da e, direkt e, açıklama kısmında oluyor. Aynı şekilde YouTube kanalımızın e, bilgiler bölümünde, hakkında bölümünde oradan da ulaşabilirsiniz. Bize Twitter'dan, YouTube'dan, aynı şekilde Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra devam edelim. Şimdi e, mesela Risk Off Environment'taki ürünlerden örnekler verelim. Şimdi niye Swiss franc? Arkadaşlar İsviçre dünyadaki tarafsızlığıyla bilinir. Neden tarafsızlığıyla bilinir? Çünkü İsviçre'de yüksek düzeyde para bulunur. Çeşitli zenginlerin parası. Ve çeşitli zenginler tarafsızlığıyla bilinen İsviçre'de parasını bulundurmasının sebebi de tarafsız olmasıdır dediğim gibi. Yani riskli ortamlarda tarafsızlığını koruyup parayı korumaya alma özelliği vardır İsviçre frangının. İsviçre ülkesi de bu yüzden para koruma konusunda önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Aynı şekilde zaten biliyoruz altın, gümüş bunlar risk zamanlarında ve genel olarak orta uzun vadede değerini koruyan ürünlerdir ve kendimizi korumak istediğimiz zamanlarda altın mantıklı bir araçtır gayet arkadaşlar. Amerikan doları çok likit bir varlık olduğundan dolayı yine Risk Off Environment'ta e, kısa süreli olarak değerini koruması açısından mantıklı olacaktır elimizde bulunması, yani cash diyebiliriz. Hazine tahvilleri de gene riskli piyasaların kötüye gittiği bir dönemde hazine tahvilleri bizi kısa dönemli olarak koruyabilir. Şimdi e, Risk On Environment'tan birkaç örnek verelim. Hisseler arkadaşlar bildiğiniz üzere ekonomik koşullardan doğrudan etkilenen e, yapılar, yani ürünler. Neden? Çünkü hisseler şirketlerin e, değerini temsil ediyor baktığınız zaman ve şirketler eğer ekonomi kötüye giderse onlar da yüksek ihtimalle kötü etkileneceği için bize onların değerinde düşüş veya yükseliş yaşatacaktır. Riskli ortamda da tabii e, yani risk açık ortamda, ekonomiye para girdiği ortamda hisseler de yükselme eğilimine girecektir aynı şekilde endeksler. Risk On, Risk Off Environment'ın mantığı bu arkadaşlar. Hangi ortamda hangi ürünlere yatırım yapmalısınız? E, bunu bir de şey, şundan bahsedelim. Ürünleri anladık, ne olduğunu anladık. E, Risk On Environment dediğim gibi arkadaşlar bol para, şöyle yazalım. Bol para durumları ne gibi? Faiz, yüksek faiz indirimleri yazalım. Yüksek faiz indirim dönemleri.
Bu riskli ortamda ne olabilir? Örnek verelim. Savaş, kıtlık, yüksek faiz arttırım dönemleri gibi. Bu dönemlerde risk kapalı ürünlere yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır anlatmışımdır arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir sorunuz varsa bir Telegram'dan iletebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.